Değerli arkadaşlar, mühendislik matematiği ile ilgili yaşadığınız sıkıntıların farkındayım. Ve bu sebeple Kyoto Mühendislik kanalımızda sizlerin matematikle ilgili sorunlarınıza kesin çözüm olacak dersler sunmayı amaçlıyorum. Üniversitede çeşitli mühendislik bölümlerine verdiğim matematik dersleri kapsamında geliştirdiğimiz öğrenme sistemini sizlerle bu platformda paylaşmaktan mutluluk duymaktayım. Bu derslerimiz öncelikle mühendislik öğrencilerini hedeflemekle birlikte mezun olduktan sonra matematiği tekrar etmek isteyen mühendislere ve yüksek lisans veya doktora yaparken bu konuları tekrar etmeye ihtiyaç duyan arkadaşlarımıza da faydalı olacağını düşünüyorum. Buradaki ders sistemini ve öğrencilerimizin performans ölçümlerini International Journal of Engineering Education dergisinde makale olarak yayınladık. Merak eden arkadaşlar için aşağıda linkini de paylaşıyorum. Şimdi bu ders serimizdeki göreceğimiz derslerde sizlerin programınızdaki hangi derslere karşılık gelecek onları bir öncelikle belirtmek isterim. Birinci sınıftaki Kalkülüs bir ve iki dersleri, ikinci sınıfta olan Diferensiyel Denklemler dersi, bununla birlikte bazı bölümlerde bulunup bazılarında bulunmayan ama bence mühendislik bölümlerinin hepsinde olması gereken Sayısal Yöntemler dersi. Ciddi miktarda istatistik konusuna da eğileceğiz ve lineer cebir dersinin en önemli konularını sizlerle bu kapsamda birlikte görmüş olacağız. Dersin kitabı olarak sağ tarafta gördüğünüz Higher Engineering Mathematics kitabını baz alıyoruz. Kalkülüs kitapları yerine. Çünkü bu kitabın tarzı muhtemelen siz de gördüğünüzde daha uygun olduğunu düşüneceksiniz. Kitabın yazarı John Bird. Kendisi İngiltere Kraliyet Donanması'nın efsane mühendislik hocalarından bir tanesidir. Sanırım referans olarak yeterli bu söylediğim. Bunun dışında eğer ki liseden ve oradaki konularda eksikleriniz olduğunu düşünürseniz, çünkü buradaki derslere olabildiğince en temelden ve en kolaydan başlayacağız ama yine de eksiğiniz olduğunu düşünürseniz aynı yazarın Basic Engineering Mathematics kitabına bakmanızı öneririm.
Ve bir süre bu kitaptan çalıştıktan sonra tekrardan buradaki derslere devam edebilirsiniz. Dersin yardımcı kitapları olarak üç tane kitabımız var. Bunların birincisi Mühendislik Matematiği El Kitabı. Bu kitap içerisinde mühendislik matematiği kapsamında karşılaşacağınız en önemli formülleri ve bunların örnekleriyle kullanma tarzlarını bulacaksınız. Yani bu kitabı küçük bir el kitabı olarak ve hem öğrenim hayatınız süresince hem mezun olduktan sonra masanın bir kenarında bulunup kolayca formüllere ulaşabileceğiniz bir kaynak şeklinde tasarladık. İkincisi matematiksel çözüm teknikleri. John Bird'ün kitabında biz çalışırken ilk başta konuları göreceğiz ve belli bir çözüm tekniği var olan konuyla ilgili alıştırmalar yapacağız. Yani o çözüm tekniğini alıştırmalarla pekiştireceğiz. Fakat hem matematikte hem günlük hayatımızda hem mühendis olarak çalışırken karşımıza çıkan her problemin çözüm tekniği bulunmamakta. İşte bu sebeple bu ortadaki kitap çözüm tekniğini bilmediğimiz problemlere hangi yöntemlerle yaklaşmamız lazım? Bunları anlatan, bu teknikleri anlatan, keyif alacağınızı düşündüğüm bir kitap. Son olarak da lineer cebir dersi görecek arkadaşlar için bu kitabı birazcık hikaye kitabı tarzında tasarladık. Yani alıştırmalar, teknik detaylar vesaire yerine bir hafta sonu cumartesi pazarı ayırıp bir hikaye kitabı okurmuş gibi okuyarak lineer cebirin ne olduğunu ve temellerini anlayabileceğiniz tarzda yazmaya çalıştım. Tabii bu dersler kapsamında birlikte konuları anlatıp e, örnek alıştırmalar vesaire çözeceğiz ama buradaki benim konumum yol göstericilik. Yani o yolu yürümesi gereken sizlersiniz. Özellikle John Bird kitabının eğitim tarzı bütün soruları çözmek üstüne.
Yani kısa bir konu anlatımının üstüne önce çözümlü sorular var ve daha sonra alıştırmalar var. Tamamen en basit haliyle başlayıp adım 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 zorlaştıraraktan sizin öğrenmenizi sağlayacak tarzda bir kitap. İkinci olarak da önereceğim, günde en fazla bir ünitenin çalışılması. Çünkü bilginin de belli bir demlenme, mayalanma, sindirilme e, süreci var. E, o sürece saygı duyaraktan e, bir günde sınav önceleri vesaire yüklenmek yerine e, vakti önceden planlayıp daha uzun bir sürede böyle maraton koşarmış gibi e, yaklaşmak çok daha verimlilik açısından ve strese girmemek açısından e, daha mantıklı bir e, yaklaşım olacaktır. E, Sonuçta seyrederek öğrenmek diye bir kavram bulunmuyor. Yaparak öğrenmek bizim buradaki felsefemiz olmalı. Yani İngilizce'de learning by doing olarak geçen veya kanalımız Kyoto Mühendislik olduğu için Japoncasında yazabiliriz. Yani İngilizcesinde yaparak öğrenmek diyor. Japoncasında ise yaranai to wakaranai, yani yapmaz isen bilemezsin. Derslere başladığımızda eğer anlamadığınız veya soracağınız yerler olursa lütfen yorumlar üzerinden veya e-posta üstünden çekinmeden bizlere sorunuz. Yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Bunun dışında birlikte bir yolculuğa çıkıyoruz sizlerle. Umarım güzel yerlere ulaşırız. Şimdiden başarılar ve iyi çalışmalar diliyorum. Derslerde görüşmek üzere.